Yeni videodan selamlar dostlar. Bugün soloda Malphite oynayacağız. Eğlenceli bir build deneyeceğim. AP kasacağım. Yani zaten eğlencesine oynuyoruz bu oyunu. Takımlar bu şekilde. Şöyle size hesapları da göstereyim. İnşallah iyi bir oyun geçer bizim için. Yani bizim takım iyi gözüküyor ama midde tabii Yasuo'ya karşı MF aldı bizim çocuk. Orada biraz sıkıntı yaşayabilir. Tabii bizim karşımıza da Garen var ama AP kasacağımız için
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
çok sıkıntı olmayacak muhtemelen.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şöyle sesi biraz kısacağım. Şöyle AP'mi aldım. Devam ediyorum. İnşallah iyisinizdir dostlar. Bu arada yemek yiyenler varsa onlara da afiyet olsun.
Minyonlar harekete geçti.
Şöyle lane'ime geçiyorum. Hatta şuraya bir derin totem bırakacağım. Karşı ormancının oraya derken bizim çocuk oraya gitmiş. Fight başladı. Şöyle bir totem bıraktım.
Kan döküldü.
Onu yapamayız ama ya dostum, çünkü Yasuo da geldi. Yani Yasuo hatta bizi kesti diyebiliriz. Şöyle sıçramı koyacağım. Direkt base atacağım. Burada Amumu yüzünden bayağı geri düştük diyebilirim. Karşı takım biraz fazla heyecanlı başladı. Benim wave'leri falan aldılar ve bizim Amumu orada yakalanacak. Şöyle Garen'i biraz darlayacağım. Yani farmda da geri düştüm. Kötü oldu biraz. Amumu'nun bize yaptığı yamuk mu diyelim, ne diyelim. Şöyle bir tane daha atacağım.
Rakip katledildi.
Sihirli yıldızı patlatmaya çalışacağım sürekli Garen'e. Evet, bu arkadaş da ignite bıraktı.
Son nefesini verdi.
Ve öldük. Kötü bir başlangıç oldu. Dediğim gibi bizi burada Amumu geri düşürdü bayağı. Ama çözeceğiz. Dediğim gibi AP oynuyoruz zaten. Hızlı bir şekilde koridora gideceğim ama inşallah çok farm kaçırmayız. Bot aldım zaten direkt. Hızlı bir şekilde lane'e gidebilmek için. Şöyle farmları kaçırmadan almaya çalışacağım. Güzel.
Yani bu maç baya baya lose kokuyor ama bakalım.
2'de 2.
Mid'de 2'de 2 geldi.
Seriye bağladı.
Bu arkadaşa şöyle bir haraslayalım. 5 level olmuş. Çünkü bizim wave'i de önden almışlardı. Yasuo ile beraber. Oradan da X kastı tabi. Şöyle bir daha Q attım. Evet, X'te baya baya öne geçti. Sıkıntı değil. Farmımızı alacağız, devam edeceğiz. Garen böyle sürekli üzerimize koşarsa tabii iyi değil.
Buraya kadar.
Ulti atacak muhtemelen. O yüzden biraz geri çekileceğim. Bütün skill'lerimi attım. Çok bana oynasın istemiyorum.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Muhtemelen öldü burada derken sıçrasını kullandı, çıktı. Şöyle kayıp jet alacağım. Bir AP eşyası daha alacağım. Ama bizi baya baya zor duruma soktu da. Bakalım halledeceğiz inşallah.
Takımından biri katledildi.
MF kovalıyor. Kesebileceğini zannetmiyorum ama. Ultisini açtı. Yani sıçrası da yoktu ama. Yine de kesemedi derken dive mı deniyor? Dostum artık geri çık.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Kesti galiba. Güzel. Şuradan bir plaka almaya çalışacağım. Da şöyle farmlara da vuralım. Hızlıca itelim. Farmları alacağım. Şu an kuleyle uğraşmayacağım. Çünkü zaten yeteri kadar geri düştük. Bir plaka daha alabilirsek.
Seriye bağladı.
Yukarıda da seriye bağlayan var. Lux seriye bağlamış. Garen'in itemlerine bir bakacağım. Şöyle can almış.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bir Q'muzu attık. Yine o Zamazingo'yu almaya gitti Garen. Lane'i pushlayabilmek için.
Grup ve dağ ejderi ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Şöyle bir Q daha atacağım. Botu muhtemelen yani aslında şey alayım diyecektim ama
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Ultiyi de attık ama öldü mü? Oo, çok küçük bir canla kaçtı. Yapacak bir şey yok. Şuradan çizmemi şöyle ninja tabi yapacağım. Bir AP daha alacağım. Ama bunun orada karşı ormana girmesi bizi çok zor duruma düşürdü. Bakalım. Halletmeye çalışacağız. Garen kuleyi almadı. Geri çıktı.
Büyülü grubu orta koridorda çağırdı.
Mid'den de baskı gelmeye başladı. Bakalım halletmeye çalışacağız. Şöyle hemen lane'i pushluyorum.
Rakip katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Bu arkadaş gözükmüyor ama şöyle bir uyarı atacağım.
Rakip katledildi.
MF iyi oynuyor aslında. Bir tık geri çıktım. Kara baltasını bitirmiş çünkü. Yani skorda hala öndeyiz. Ama bu ne kadar bizi geri düşürmüş olsa da skorda öndeyiz. Q'mu attım, yavaşlattım. Yavaştan vurmaya başladı Q'muzda. İtem bittiğinde daha çok vururuz muhtemelen.
Rakip katledildi.
Şöyle bir kez daha attım Q'mu. Sihirli yıldız gelmek üzere geldi.
Aman vermiyor.
Burada direkt kuleye vuracaktır muhtemelen.
2'de 2.
Ama vurdurtmamaya çalışacağım.
Seriye bağladı.
Derken zaten vurdu. O yüzden geri çıkıyorum. Kuleyi almıyor Garen bilerek. Beni baitlemeye çalışıyor muhtemelen. Şöyle ultimi attım. Ignite'ımı da koydum hatta.
Geliyorum.
Burada kill'i zorlayacağım.
Kule yıkıldı.
Q'yu attım. E'ye de vurdum. Bir daha atacağım Q'mu. Yani can yakmaya başladık aslında ama Garen neticede Q'ya basıyor ve kaçıyor. Hemen lane'ime koşuyorum. Orada dive mı deniyor? Amumu. Hatalı bir oynayış.
Durdurulamıyor.
Orada yine
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Garen ölmedi. Hala midde gözüküyor.
Rakip ikiledi.
Şöyle şuradan canı alacağım.
Takımından biri katledildi.
Biraz canımız manamız da olsun.
Buraya kadar.
Evet, buraya kadar aldı karşı ADC. Hoş değil. Şöyle hızlıca itmeye çalışıyorum. W'mu açtım.
Rakibin kulesi yerle bir.
Biz de kuleyi açtık. Hızlıca base atıyorum. Luden'imi alıp geri geleceğim.
Kule yıkıldı.
Luden'i aldım. Bir AP daha aldım. Muhtemelen ayakkabıyı kalkan olarak geliştiririm. Çünkü Graves'tir, Garen'dir. İyi hasarlar atıyorlar.
Ani hasar yeme ihtimalimiz çok fazla.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Evet, bizim ormana bir görüş açıldı. Yasuo burayı itiyordu en son. Yasuo ne durumda? 2-6 oynuyor. Ama büyü direnci çıkmış. Şurayı hemen iteceğim. Bu akrebi yine almışlar. Kestik onu da. Buradan devam ediyorum. Bizim takım kesmeye devam ediyor. Garen seriye bağladı diyor. Burayı pushladım. Hatta bir tur daha pushlayacağım burayı.
Kulesi yerle bir oldu.
Çünkü bizim yukarıda bot lane iyi gidiyor şu an. Gördüğüm kadarıyla. Onlar oradan baskı kurarken ben de buradan kurmak istiyorum. Yasuo'nun bana karşı çok şansı yok aslında ama. Anladım.
Rakibin kulesi
Şöyle sıçrama attım. Bir yavaşlattım. Yani ben çok hızlandım. Burada yakalayabileceğini zannetmiyorum. Buraya ulti bakabilirim. Bir görüş atarlarsa diyeceğim ama. Şöyle bir ulti baktım. O Garen de buradan çıktı. Evet, burası kötü oldu biraz. Amumu ne kasıyor? Amumu'ya bakacağım. Amumu normal tank kasıyor. Hatta çizmemi çok hızlı bir şekilde geliştireceğim. Şöyle kalkanı alıyorum. Ondan sonrasında AP'ye devam edeceğim. Lux orada duvara takılmasaydı muhtemelen kaçabilirdi ama duvara takıldı. Evet, sövüyor yine bizim takımdaki arkadaşlar ama bunun bir oyun olduğunu maalesef unutuyor arkadaşlar. Bu sövme işini bırakalım dostlar. Yani milletin anasına bacısına sövmek size hiçbir şey kazandırmaz. Neticede bu bir oyun. O yüzden çok fazla abartmamak lazım. Yukarı doğru çıkıyorum. Graves muhtemelen kuleye vuracak. Derken geri çıktı. Çıkmamış burada. E'sini de kullandığını gördüm ama. Şöyle ultimi attım. Ignite'ı da bıraktım. O kill de Amumu'ya kaldı. Geliyorum. Bunları kovalayalım. Keseriz muhtemelen. Burada Morgana var. Morgana da ulti açmış kaçıyor.
Takımından biri katledildi.
Ben biraz geri çıktım. Çünkü güçlüler gerçekten.
En azından birini alır mıyım?
Rakip kendini aştı.
Alamadık. Hasarımız yetmedi.
Seriye bağladı.
MF yani burada yanımızda olsaydı orası çok güzel bir pozisyondu onun için aslında. Ultisi var mıymış? Ultisi de vardı. Ultisini açıp kill alabilirdi. MF de değişik şeyler deniyor. Yani kötü oynuyor diyemem ama takım oyunu konusunda biraz eksikler var. Şöyle iteme bakıyorum. O itemden sonra Rabadon. Önce o iteme gidelim. Ejder mi alacaklar? Evet, ejder almaya çalışıyorlar. Gidiyorum oraya. Ejder mi? Baron mu? Evet, ejder alıyorlar. Koşuyorum. Direkt ultiyle gireceğim.
Mükemmel.
Bu arkadaşı çıkartmayalım buradan.
Rakip aman ver.
Yani hiç gerek yok. Ve vurun bakalım.
Buraya kadar.
Ultisini bana attı. Kill de bana kaldı. Şöyle base'imi atacağım. Şu arkadaşa bir Q atalım.
Şampiyondan uzaklaş.
Base atacaktım ama attırmadılar.
Kule yıkıldı. Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Ve Q'mu attım, yavaşlattım. İtemimi aldım.
Buraya kadar.
Orada biri bana öldü. Nasıl öldü bilmiyorum ama.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Evet, orada MF arkadan geldi. KS'sini attı. Orada daha fazla kişi tutturabilirdik ama burayı biraz pushlamamız lazım. İnhib açıldı çünkü.
Barona saldır.
Baron'a geliyorum. Baron'u alalım. MF güçlü çünkü. Ben çok tank değilim ama tanklayacağım elimden geldiğince. Amumu da inşallah gelirse, gelmeye niyet ederse daha iyi olacak. Yani sonuçta jungle'ı çarp onda. Vallahi çarpsız aldık bunu. Şöyle ulti baktım ama skill'ler yağdı kafamıza. Dostum sana girerim ya. Hiç affetmem. Sana girerim.
Katledildi. Rakip aman
O da öldü. Şöyle bir sıçra koydum. Kalkan attım.
Katledildi.
Morgana Q'su yetişmedi. Güzel. Fena değil. Hızlı base atacağım. Mid tutmaya çalışacağım. Direkt Rabadon rushlıyoruz.
Bizim takım MF dalın korkmayın falan filan diyor. Tabii kendi kastığı için biraz daha rahat konuşabiliyor. Ben çok fazla geri düştüm. Ama sayesinde. Baronumuz da varken burayı biraz pushlayalım. Luxton tarafı tutuyor zaten. Alev ejderi geliyor. Alev ejderini almamız lazım. Arkadaşlar Wild Rift'te bu arada ejderler gerçekten çok önemli. Yani oyunu çok hızlı kapatabilmenize ve güçlenmenize olanak sağlıyor.
Kulesi yerle bir oldu.
Şöyle. Oh. Evet. Burada redini çaldık bu çocuğun. Şöyle bekleyeceğim. Gelirse diye. Beraber lane mi itecekler? Şöyle gidiyorum. Garen tek kaldı. Garen'e bir deneyebilirim. Aslında hasarımı tartmak istiyorum. Ha, iki kişi olmaz tabi. Kalkanımı attım direkt.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geri çıkacağım buradan. Şuradan canı alacağım. Buraya bana bir yardım gelsin. Base mi atıyorlar? Base atıyorlar. Attırmayın base. Çok iyi. Şöyle koydum ultimi.
Rakip katledildi.
Şu arkadaşın Ignite'ını bırakalım.
2'de 2.
Çok güzel.
Seriye bağladı.
Burayı bizim sayemizde winledik diyebilirim. Çok iyi oldu. Hemen bu kuleyi de açalım. Midi de itmiştik zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İyi gidiyoruz. Yani kaybettiğimiz gözüyle bakmadım oyuna.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geri düştüm ama toparlayacağımızı biliyordum. Neticede Malphite oynuyoruz. Şöyle kuleyi tanklayarak şu arkadaşa bir hasar denemesi yapacağım. Koydum ultimi. O bizi kesmeden biz onu muhtemelen keseriz.
Rakip katledildi.
Evet. Ignite'ını bıraktı ama ölmeyeceğiz ona. Hızlıca base atıyorum arkadaşlar. Rabadon'um bitti. Ejder de geldi bu arada. Ejder'i de almamız lazım. Şöyle işaretleyelim.
Ejder'e saldır. Kulesi yerle bir oldu. Ejder'e saldır.
Ejder'i alalım. Ya şu an ejder bizim için free. <clears throat> Hatta şuradan takım için maviyi de çözeceğim. Hem bekleme süresinde azalma hem de mavi neticede. Orada Graves'i gördüm. Graves ejder mi istiyor?
Barona saldır.
Evet.
Takımından biri katledildi.
Buraya yardım lazım. Şöyle ultimi attım. O arkadaş öldü.
Buraya kadar.
Yani sıçrama atamadım. Susturdu ama en azından jungle'larını kestim. Ejderi vermedik. Ejderi almanız lazım ama dostlar.
Başla.
Ejderi aldım bizimkiler.
Göremedim ama ejderi kaçırdım galiba.
Katledildi.
Alev ejderiydi. Morgana değişik bir şey deniyor.
Takımından biri katledildi.
Bu kule de vurmadı galiba Morgana'ya. Morgana'ya kule şu an neden vurmuyor? Bir aldığı bir eşyadan mı kaynaklı diyecektim ama kulemizi yıktı. Garip, onu görmedim daha önce hiç.
Barona saldır.
Morgana'ya bir bakacağım. Ha, şu aldığı eşya galiba ama
Barona saldır.
o mu fayda sağladı? Baron doğru yürüyeceğim. Baron'u almamız lazım.
Başla. Barona saldır.
Hatta şuradan red'i de alayım yine. Yani bunlar da önemli arkadaşlar. Bu red'leri falan almanız lazım. Artık belli bir dakikadan sonra biliyorsunuz bütün takıma gidiyor.
Seriye bağladı.
Bizim Amumu çok böyle bir jungle havası yok Amumu'da.
Geliyorum.
Amumu biraz daha böyle ben koşayım savaşayımcı ama. Yani gerçi Amumu videosu da çekmiştik. Amumu çok güçlü bir çar.
Geliyorum.
Ama böyle kullanmamanız lazım tabi. Şöyle bekliyorum birilerinin gelmesini. Jinx gelmeye çalışıyor. Şuradan şöyle geçeceğim. Şu arkadaşı bir indirelim. Çok iyi. Şöyle Morgana'ya bir Q yetiştirdim. Hasarımız bu arada bayağı artmış. Bir Q daha atabilir miyim? Atamadan öldü zaten.
Buraya kadar.
Şöyle hızlıca pushlayalım. Evet. Yani oyun win dostlar. İyi bir galibiyet oldu. Temizdi. Ne kadar geri düşsek de sonrasında kazanmayı bildik. Farmlar geldi. Şöyle bir ulti bakacağım bu arkadaşa. Ve evet, tek attık. Evet, GG. Güzel oyundu dostlar. Yani ne kadar geri düşsek de AP Malphite'in gücü gerçekten etkili. Yani LoL PC'de olduğu gibi gerçekten burada da etkili. Denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada videoları beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.